Ben sobeleyeceğim. Serra. Sobelemeye gidiyorum seni. Sobeleyeceğim.
Ben ben.
Ben sobeleyeceğim.
Ben ben.
Ben sobeleyeceğim ben. Ben sobeleyeceğim ben. Hadi sen yum bakalım şimdi.
Şube.
Sen yum, biz saklanalım, sen bizi bul.
Şube.
Hadi say, bul bizi. Buldu bizi bu kız. Buldu bizi, buldu. Buldu, sobeleyelim, sobeleyelim. Biz sobeleyeceğiz, biz biz. Biz. Saklanalım, saklanalım kızım, gel. Saklanalım anne. Buldu bizi, buldu. Buldu bizi bu kız, buldu. Koş, ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim ben. Kaçalım kızım, gel saklanalım anne. Buldu bizi, buldu. Buldu bizi, ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim ben. Hadi sen saklan, biz seni bulalım. O zaman biz saklanıyoruz. Hadi bul bizi. Aşkım düşeceksin ama oradan anneciğim bak. Canın yanacak gece gece. Onu koy kenara hadi annem. Bir kere daha oynayalım, yatacağız ondan sonra. Serra hadi biz saklanıyoruz. Yum. Yum. Buldu bizi. Buldu bizi, buldu, buldu. Buldu bizi.